Efendim ben Turgay Başyayla T R T bir ekranlarında yayınlanan Lezzetli Tavsiye programı çekimleri için Bünyan'a geldik. Kayseri bölümümüzün yarısını Bünyan'da gerçekleştiriyoruz. Kıymetli ağabeyim, çok saygı duyuyorum. Selahattin Metin Başkanımla beraber onun mihmandarlığında ve muhteşem ekibiyle Bünyan'ımızı anlatıyoruz, köylerimizi, e, Bünyan'ımızın kültürünü anlatıyoruz.
Sağ olun.
Evliyalar diyarı, Seyitler diyarı, Bünyan'ımız aspir yağıyla, e, nohutuyla, daha nice lezzetiyle, gilaboru, halısıyla, üzümüyle, domatesiyle, yani hülasa birçok e, kıymetli hem gıda ürünüyle hem de kültürüyle, köklü kültürüyle göz kamaştırıyor.
Girebolu Gire, Girebolu, halısı, evet. Domates. Evet.
Kıymetli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Onun mihmandarlığı, misafirperverliği her zaman bizim için çok kıymetli olmuştur.
Allah razı olsun. Sağ olun. Estağfurullah. Allah razı olsun.
Ona saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Turgay Başyayla Bey ekibiyle birlikte hoş gelmişler, şeref vermişler.
Teşekkür ediyoruz.
Çok mutlu olduk sizleri burada Bünyan'da ağırlamaktan. Şu anda bulunduğumuz bölgede Bünyan'ımızın Karakaya Mahallesi. Muhtarım, şöyle gel yanıma. Muhtarlar <laughs> uzak durmaz başkanlığı. Yanında duracağız, tamam mı? Allah razı olsun. Muhtarım, bacılarım, ablalarım, köylülerimiz hepsi güzel bir burada program yapmışlar.
Yine çevre köyden de muhtarlarımız var sağ olsunlar.
Doğru mu? Var, var. Çevreköy'den de muhtarlarımız var. Hepsi. Biz burada birlikte böyle bir aile gibiyiz biz burada. Turgay Bey, Bünyan'ı bir aile yapısıyla yönetiyoruz.
Biz onu gözlemledik başkanım maşallah.
Kimseye ayrıştırmıyoruz, birleştiriyoruz inşallah.
Bu kısa zamanda yaptığınız, şimdi benim için bu zamanlama rekor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bu kadar çok e, işi başarılması tabii ki iyi bir ekip ve sizin vizyonunuzla alakalı.
Elhamdülillah. Evet. Evet.
Ellerinize sağlık. Biz Bünyan'ı çok güzel gördük genel manada.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hem merkezini hem köylerimizi.
İnşallah. İnşallah.
Tabii ki Bünyan halkı sizi çok seviyor. E, e, bu çok belli.
Ben de onları seviyorum.
Yaptığınız projelerin bu kadar hızlı olması ve çok yerinde olması bizler için e, gerçekten takdire şayan. Bütün Türkiye'yi geziyoruz.
Allah razı olsun.
Bu, bu ivedilikle, bu hızla ve doğru projelerin yapıldığı çok ender ilçelerimizden biri. Tabii bunda sizin tecrübeleriniz, yıllardır e, tabii ki camiamıza, teşkilatımıza verdiğiniz hizmetler çok e, önem arz ediyor.
Evet.
E, tecrübe her şeydir. Bunu da görmüş olduk.
Tabii, tabii, tabii. Şöyle Turgay Bey, en büyük zevk nereden alıyorum ben biliyor musun? Şu anda sanırım otuz dokuz kırk derece ateşim var. Rahatsızım.
E, hastasınız.
Duramıyorum. Niye?
Teşekkür, ayrıca teşekkür ediyoruz.
Şu bacılarımız var ya, şu kardeşlerimiz. Ya gördükleri her yerde o kadar dua ediyorlar, o kadar teşekkür ediyorlar ki yemin ediyorum.
Allah
Yani çok mutlu oluyorum. Yaptıkça daha fazlasını yapmak istiyorum.
Enerji buradan alıyorsunuz.
Evet, ben
İnsanımız.
Başkanımız olmasa biz hiç olmaz.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çok memnunuz işin rast gelsin.
Allah razı olsun. Ben de sizlerden memnunum. Şimdi biz dedik ki seçimlerde, Biz Bünyan'a efendilik yapmaya değil dedik. Ben Bünyan'a efendilik yapmayacağım. Bünyan'ın hizmetkarı olacağım dedim. Elhamdülillah. O sözümü de tutuyorum. Yılmadan, yorulmadan, bıkmadan Rabbim güç kuvvet versin.
Amin.
Bünyan'a hizmetlerimizi yapacağız. İnşallah Allah ömür verirse beş yıllık görev süresi içerisinde Bünyan'ın tarihine damga vuracağız.
Kim kim başlamış?
Sağ ol başkanım. Var ol, işin
<laughs>
Evet,
rast gelsin.
Maşallah.
inşallah, inşallah.
Teşekkür ederim.
Görevinizde e, başarılar diliyoruz tüm ekibinize ve size.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sizleri çok seviyoruz. Efendim bu programımızı Ramazan öncesinde, yani Ramazan ayı öncesinde, mübarek ayımız öncesinde yayınlayacağız.
Teşekkür ederim. Bizler de sizi seviyoruz. İnşallah.
Böyle karlı güzel bir havada Bünyan'ımızı, Kayseri'mizi e, anlatma şansı bulduk. E, tüm izleyicilerimize ve Bünyan halkına sevgi ve selamlarımızı sunuyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah Ramazan öncesi efendim keyifle izleyeceksiniz.
Allah. İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederiz başkanım.
Rabbim hayırlısıyla gidip gelmeler nasip etsin.
Amin. Teşekkür ederim başkanım.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Hanımefendilere, beyefendilere de teşekkür ederiz.
Çekilecek daha çok yerlerimiz var ama
Hadi sağ olun.
Çekeriz muhtarım. <laughs>
hava şartları herhalde el vermez.
Hadi, hadi.
Turgay Bey, biz ke- biz kendi Instagram'ımızda da paylaşalım başkanımızla bir kısa sohbetimizi.
Hazırız. Tamam.
Tamam.
Bunu bize beni etiketlerseniz sevinirim.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Tabii.
Hadi görüşürüz.
Başkanım gidin bir serum falan bir şey ilaç yapın.
Hadi. Allah razı olsun. Hadi kusura bakma.
Tamam tamam.
Özür dilerim.